Merhaba arkadaşlar, tekrardan dereceli maçlara devam ediyoruz. Sezonun bitimine 4 gün 7 saat var. Dünyada 60. sıradayız. Aslında sezon sonu için iyi bir sıralama. Geçen videoda Köstebek destesini kullanmıştık. Şimdi klasik destemize geri dönelim. Eğer metadaysanız bu desteğiyle birçok desteği yenme şansınız var. En büyük antisi de tazı balon diyebilirim. Onu ne kadar iyi oynarsanız oynayın, rakip çok büyük hata yapmadığı sürece yenmek çok zor. Şimdi ilk rakibimizi bulalım. İlk rakibi de bulduk. Kupası bizden bayağı bir düşük. Bu da dev destesi oynuyordu genelde. Geçen farklı bir versiyon almış. Fıçılı dev destesi mi olur? Bakalım ne kadar değiştirmiş, şimdi görelim. Şöyle tomruk sallayalım. Büyük büyüyü çıkarmadığımız sürece sıkıntı yok. Alev topu bize lazım olabilir çünkü iksir toplusu kullanmayan <laughs> neredeyse yok diyecektim. Güzel. Bazen böyle büyük büyüleri çıkarmamız için arkadan küçük prens atıyorlar falan. Onlara kullanmamak gerekiyor. Rakip de klasik destesini oynuyor. Biraz bekleyeceğim. Tam devi attı. Biz de aynı yönden gidelim. Ters yönden alsaydı keşişi yine tersten atmamız gerekirdi. İyi bir savunma yapmamız lazım. Gereksiz iksir harcamayacağım. Elektro ruh atıp evrimli bombacı döndürebilirdik. Hem de kuleye vurduk ama gerek yok. Özellik bastım. En azından kuleye yansıtsın da iyi bir hasar çıkartalım diye. Diğer kulede çalışacak. Balıkçıyı güzel attık. Rakip de bu sefer madencili versiyonuyla oynuyor. Kartları iyi biriktirdik. Şöyle kraliyet devini atalım. Kuş da tekrar kalkacak şimdi. Güzel. Devin arkasını da süslemiş olduk böylelikle. İki tane vur en azından. Adamsın, çok iyi. Yok. Cephanesi doldu zaten. Bir de bombacı falan mı atsak diye düşündüm de. Alev topu atmamız lazım yine. Zaten baskı yapacak kartımız da yok. En iyi seçenek. Bu desteğe karşı da iyi bir savunma yaptıktan sonra dönüşünde vurmak çok daha rahat oluyor. O yüzden ilk önce savunalım. Sonra zaten kartlarımız yaşıyor. Onlarla atağa kalkabiliriz. Yine bekleyelim. Önden çıktı. Tersten gelir diye düşünmüştüm. Ben olsam öyle yapardım. Sol taraftan hasar yemiş sonuçta. Kötü de balıkçı attı. Şöyle özellik bastım. Yine vuruyoruz. O vurmasın. Lan be. <laughs> Son anda kaçtı. Hala kartları spamlıyor. İksirimiz var zaten, savunuruz. Bombacı kuleyi gördü. Ben de attım bombacı. Kaşla göz arasında ikinciyi de vurdu aslında. Yine boşu boşuna hasar yedik ama şöyle bir keşiş. Mega'yı da yansıtıyor keşişin özelliği. Megasını da iyi korudu. Şöyle bir alev atsak. Ana kuleyi açalım. <laughs> Kraliyet devi bayağı bir vurdu. 733'e kadar indirdik. Şimdi son bir savunma yapalım. Alırız zaten.
Evrimli çarpması sıkıntı. Oraya bir de keşiş atacağız mecbur. Yine özelliği kullandım. Eskiden Mega'yı yansıtmıyordu. Yansıttı, iyi oldu keşişin özelliği. Normalde çalışmıyordu dediğim gibi. Şimdi bir kraliyet devi atalım. Zaten o da balıkçı atacak. Koruyalım bizim kraliyet devini. Tam maçı bitirdik. O bir tane vurur herhalde zaten. Bu kraliyet devi de bir tane bile vurması bak ikinciyi vurmadı. Maçı kaybedermişiz geri dönüşünde de. Neyse hızlı bitirdik en azından. Yaptığımız taktik de basitti. İlk önce savunma yaptık. Sonra dönüşünde vurabildik. Şimdi ikinci maça da geçelim. İkinci rakibi de bulduk. Kupalarımız neredeyse eşit. Hunter geldi. Bu XYC olan değildi galiba. Başka oyuncu bu. Biz de bombacıyla başlayalım. Bu Kraliyet Devi destesini de önermem bu arada orta kupalarda falan. Hatta onu geçtim. İlk binde bile kullanmayın derim. Kullanacaksınız ilk 200'de falan. Çünkü tazı balon çok fazla denk gelir. Anti de atıyor ya oyun. Şu Küçük Prens için özellik bastım. Gerçi bir tık daha geç bassam en azından kule de görürdü. Neyse. Yapacak bir şey yok. Bu Köstebek destesi oynuyor. Bu eşleşmeyi güzel yakalayabiliyoruz. Daha önceden zaten denk gelmişti videoda. İyi bir atağa kalkarsak rakibi yakalayabiliriz. İlk önce o da iksir harcasın tabii biraz. Sadece tomruk atarız. Yan tarafa attığı için hasar almadan savunabiliyoruz. Ön tarafa attığında da sadece tomrukla savunacaksak bir tane goblin her türlü vuruyor. Şöyle ruh attım. Tanklasın kuşumuzu. Oraya kesin iksir harcaması lazım yoksa Anka tekrar doğacak. Güzel. Şövalyeyi de çıkarmak zorunda kaldı. Belki şimdi yakalayabiliriz. Önüne keşiş atalım. Küçük prens falan atabilir. Özellikle basalım. Kraliyet devi iki tane mi vuracak? Güzel. Ama iyi savunma yapmamız lazım şimdi. Evrimli şövalye çok sıkıntı. Evrimli bombacısını öldürebildik. Ama şövalye ölmüyor. O sıkıntı. Tomruk atacağım, onu beklettim. Güzel. Balıkçıyı da atmam lazım. Yani neredeyse eşit hasar vermiş olduk. Evrimli şövalyesi dönünce de sıkıntı yoksa bu kadar hasar almazdık. Çok agresif atağa kalktı. Onlar vursun. Tomruk atmadım. Şimdi atakta çok daha iyi yakalayabileceğiz. Özellik basalım hemen. <laughs> Kuleyi sekmedi bile, çok iyi. Tam zamanında basmışız.
Zehir de öyle bir yavaşlatıyor ki koskoca dev eridi hemen. Mızraklı goblin attık sanki. Şimdi daha iyi bir atağa kalkmaya çalışalım da tersten gideceğim. Farklı bir şeyler yapmamız lazım ki atağımız tutsun. İkinci kraliyet devini döndürürüz olmazsa. Evrim bombacıyı çıkarmayacağım. Bir tomruk yeterli olur. Atakta kullanırsak daha tehlikeli. Zaten gerideyiz. Güzel. Okları da çıktı. Özellik bastım. Şu küçük prensi keselim de. Tamam, şimdi evrim bombacı çalışacak. İyi ki kullanmadık köstebeği. Zehiri de çıkardı. Ne yapsak şimdi? Bayağı zorlanıyor savunmada. Cephanesi de yok. Yine önden çıktım. İyi vurdu evrimli bombacı. Şu bombacısını kesebilir miyiz? Bir de ruh atsak. Atlarsın bombacıya da. Adam. Bayağı vuruyoruz. <laughs> Şövalye gibi rakip de kulenin gidişini izliyor. Öyle bir atakta yakaladık ki hiçbir şey yapamadı rakip. O son vuruşu da kraliyet devi nasıl çıkardı? Harbiden son atakta 10 numara oynadık. Şimdi son maça da geçelim. 29 kupa aldık. Son rakibimizi de bulduk. Yine kupamız neredeyse eşit rakiple. Bu oyuncuyu da tanımıyorum. Yine yükseklerdeymiş. Zaten bu sezonda da böyle çok garip oyuncular yükseldi. Yani bilinmeyen oyuncular. O da dev desteleri yüzünden. Yani en iyi derecesine bakıyorsun. Belki 3000'dir. Şu an ise ilk yüzde falan oyuncular var. Bir iki tane de olsa. Tamam, bu da herhalde ya dev destesi oynuyor ya da o köstebek destesi. Tam çözmeye çalışalım. Ankası da varmış. Şöyle dev destesi oynuyor bu. Özellik basalım da şu arkadaki küçük prens ölsün. Bir de tomruk attım. Oraya yıldırım falan atar mı acaba? Ulan keşiş tam da zamanında ittirdin. Balıkçıyı boş yolladık enayi gibi. Aslında aynı durum başıma gelmişti. Neyse şu hata savunalım da kule gidebilir. Alev topu mu atsak? Ya da şöyle bir bombacı. Güzel attık bombacıyı. Bir de tomruk. O kuş tekrar doğacak zaten. <laughs> Tamam, güzel savunduk. Yoksa var ya o hatadan sonra maçı verebilirdik. Zaten tehlikeli bir desteğiyle oynuyor. Güzel toparladık. Buradan geri dönebiliriz. 2x'e girmeden yine defansif oynayacağım. Geriye düşmüş olsak da vuracağız diye maçı vermeyelim. Tamam, yine keşiş atalım biz. Savunabiliriz. İksir toplayıcısı yok herhalde. Olsa atardı. Yıldırımlı versiyonla oynuyor demek. Bu devin de yani dev sabit kalıyor ama yanındaki kartların çoğu değişiyor. Balıkçılı oynayan var, yıldırımlı, iksir toplayıcılı falan.
Kötü bir yıldırım attı aslında. Şöyle kraliyet devini atalım biz. Özellik bastım. O küçük prensi zaten keseceğiz. Bir de şövalyeyi çek hemen. Bir şey diyeyim mi? İyi yakaladık. Güzel güzel. Durumu eşitledik. Biraz da öne geçtik. Şu diğer kuleyi çalıştıralım. Tekrar kuşumuzu koruyalım. Doğsun o. Özellik bastım. Tam da zamanında bastık. Çok iyi. Şu küçük prensini keselim. Tomruk attım bir de. İki tane vurması lazım bombacının. Şimdi kesebilecek bir kartı yok bizimkini. Üçüncüyü de çıkarırsın sen. Yok. <laughs> Şöyle alev topu atalım. Dev gelecek. Tamam. İyi toplamıştı kartları. Tek alevle kestik. Baskıda kalabiliriz. Özellik basacağım. Ona bir de balıkçı atmamız lazım. Yıldırımı da var ama yapacak bir şey yok. Devi neredeyse erittik zaten. Yine savunmada kalıyor. İlk önce küçük prensi keselim. Daha kesemedik. Şöyle yine savunmada kalmamız lazım. Evrimli bombacı güzel çalışacak bu pozisyonda. Güzel. Tamam, şimdi hiçbir şey yapamaz. Kötü başlamıştık. Güzel döndürdük. Alevi de atalım. Bir de biz rakibi iyi kandırdık aslında. Ne zaman küçük prens atsa bizden kraliyet devi bekliyordu aslında. Hiçbirini de atmadık. O yüzden iyi oynadık diyebilirim sonunda. 30 kupa aldık. Sağlam da kupa kastık. Sonuçta dev metası, köstebek metası derken bu seviyelere çıkmak da önemli. Bir de bir yorum görmüştüm. Dev destesi de diğer desteler kadar metada yetenek istiyor diye. Neredeyse her destenin farklı bir yetenek kısmı var. Çünkü meta da değişiyor. Şu an dünyada 29. sıradayız. Yani bu desteğiyle kasmakla dev destesiyle kasmak tabii ki bir değil. Bazı güçlü desteler çıkabilir. Onlarla kasmak daha kolay olabilir ama şunu da söyleyeyim. Yani dev attın diye de kule vermiyor kimse. O yüzden onda da biraz taktik ister tabii. Videoda buraya kadar da umarım hoşunuza gitmiştir. Videoya destek olmak isterseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.